Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber top açılımı yapacağız arkadaşlar. Top açılımı arkadaşlar, bugün yapacağız arkadaşlar. Top açılımı yapacağız. Arkadaşlar sizlerle beraber top açılımı yapalım. Dedim bir kere top açılımı yapalım. İki var, çok iki var. Üç top açarım ben. Yani iki top açarım sadece, videoyu kapatacağım. Çünkü çok az top atacağım arkadaşlar. Çünkü iki tane tek, tek açabilirim top. Bazı biliyorsunuz, bir kere P E S videosu çekmiştim. Belki atmadım. Çektim mi çekmedim mi? Belki atmamış da olabilirim yani. Çektim ama atmadım belki. Evet. O zaman bakalım arkadaşlar. Şimdi top açalım bir tane. Sadece top açacağım arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağım. Sonra videoyu kapatırız. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bu videoya like atın. Videoya like attığınızda, yani kanalımıza abone olduğunuzda ve videoya da like attığınızda bu videoların devamı gelir arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olduğunuzda bildirimleri açmayı unutmayın. Her videodan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunları yapın. O zaman şimdi top açalım arkadaşlar. Bir dakika. Şu an arkadaşlar videoyu açacağım. Bu başla yapalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yorum yapmayın arkadaşlar. Oyunlarla ilgili de yorum da yazın. Oynarız. Sıkıntı yok onda. Kaydetme diyeceğiz çünkü top açacağız arkadaşlar. Maçı kaydetmeyeceğiz. Top açacağız. O yüzden kaydetmedim maçı. Bak. Şimdi. Evet arkadaşlar, videoyu çekiyoruz. Ha. Şöyle paralarımızı falan alalım. Aldık şunları. G P'm de bayağı var. Güzel. G P'm çok olmuş ama kullanırız. Sıkıntı yok. Ne olmuş? Bir dakika. Girdik. Evet. Temsilci diyorum. Ben normalden maalesef açacağım. Özel aslında daha güzel ama normal açalım. Hemen açıyoruz. Forvet. Ofensifim benim hiç yedi yirmi yok. Yusuf Yazıcı vardı biliyorsunuz ama vardı. Siz bilmiyorsunuz, o zaman YouTuber değildim. Daha yeni açtım kanalı. İnşallah güzel bir Kevin De Bruyne çıkarsa çok sevinirim. Hadi arkadaşlar açıyoruz. Açtım arkadaşlar bu topu. Bu top sizler için. Hadi lütfen siyah top. Hadi siyah top. Siyah top. Siyah top. İtalya. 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 Lütfen siyah. Hadi siyah. Siyah geliyor mu? Siyah. Sarı top. Olsun. Güzel. Sarı top. Cuadrado mu? Önce Cuadrado.
Aynen. Yok. Kadroda değil. Kim kim lan? Satalım bunları arkadaşlar. Bakalım şunları satalım. Hepsini satacağım arkadaşlar. Bana gerek yok çünkü. Evet, şunu da sattık. Şunu da hemen bir satalım. Tek şu kaldı. Çünkü bunlara bana gerek yok arkadaşlar. Gerek olmadığı için, yani olmadıkları gerek olmadığı için. Son topumuzu açalım, veda edelim. O zaman buradan da defans açalım. Tam ki, ki kaleci açalım. Ama artık kaleciden siyah top ver yani. Dur, yanlış bastım. Ya, ya da yok ya. Defans açalım, aynen defans açalım. Defansif orta saha lazım. Defansif orta saha gittim. Açtım. Lütfen bana buradan güzel birisi ver. Son top açalım. Hadi bakalım. Param gitti. Paralar akıyor yukarıdan. İngiltere. England. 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 Oo, zor topta vermezsin ama neyse olsun. Sıkıntı yok bizim için. Bir daha top açarız. Bakalım kim gelmiş. Oo, bu arada bak benim için iki tane siyah gelmesi de güzel. Çünkü bunları satacağım yani. Evet arkadaşlar, hem sarılar daha fazla para veriyor. Bakın. Bin, bin cipi. Mesela diğeri de aynı para verecek. Ama bu aynı para vermiyor. Bu bu abi. beş yüz kırk. Kayute. Ya görüşürüz ve böylece şunu da gönderelim. Bak bu da aynı verdi çünkü. Tamam o zaman. O zaman şöyle bir takım da göstereyim. Aa arkadaşlar ücretsiz top varmış. Onu da açalım o zaman. Gir bakalım temsilciye. Özele gir. En sonunda bir tane top var. O ücretsiz siyah top. Arkadaşlar bu sizin için geliyor. Hadi. Geçtim. Hadi. Oy, vay Carlos. Defansif lazım bana. Peki. Peki arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Kanalıma abone olun. Bu videoda like atın. Bay bay. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.